Bu arada ben Tete'yi bir kınamak istiyorum. Böyle bir şey olamaz. Yani bu kınamak için Halı Uğurlusu'nun gelmesini bekliyordum ama Tete'nin oraya vardık. Bak karşılaştık, dedim ki bak böyle almaya da bak o bunu şimdi hatırladım. Tete burada mısın? Öncelikle onu bir sorayım.
Gelsin önce gelsin ondan sonra.
Yani böyle bir şey olamaz. Bak şimdi bak hikayenin başını ben şimdi hatırladım. Aa. Aha bak 50 kişi abonelik hediye etmiş.
Geldim.
Teşekkürler. Çok sağ ol bak. Şimdi Tete geldi Sivas'tan. Sağ olsun kardeşim, teşekkür ediyoruz. Sivas'tan almaya geldi.
O da.
Geldiğinde elinde iki tane kahve bardağı vardı. Dedim ki ne? Bana mı aldın?
Hayır, elimde değildi onlar. Çöpe atıyordum.
Kübra'da mıydı?
Onlar çöptü onlar. Bayağı önce içilmiş kahveler.
Tamam oğlum elindeydi işte.
Tamam.
Tamam. Ben de başka bir şey demedim ki, elindeydi dedim yani. Kahve bardağı vardı. <laughs> Dedim ki ne?
Bilgi doğru.
Tete dedim bana dedim kahve. Kardeşim bak kahve alalım dedim. Ben mahvoldum bak, uyumadım falan. Uykusuzum, hiç uyumadım. Tamam alırız şimdi dedi. Şu yolda giderken dedi orada dedi bir tane şey falan bir şeyler söyledi. Ben alacağıza odaklandım sadece.
Yolda bir benzinlikçi vardı güzel. Oraya denk getirirsek alırız dedim. O diğer taraftaymış.
<laughs> Bak karşılaştık, ikinci cümlem gerçekten bu olabilir yani kahve alalım bana bir tane olabilir.
Ah be.
Kahveyi ne zaman aldık diye bir düşünüyorum.
Dönüş gelirken işte sen geri.
<laughs>
<laughs>
Ben hiç almadık diyeceğinizi düşünüyordum.
Kahveyi dönüşte içtik ya.
Erken olmuş.
Tabii işte o dediğim benzinlik orasıydı işte.
Allah'ım yarabbim. Bak yol bitti. Ya şey de oldu bu arada yani bir ne derler? Bir deneme oldu da deneme şu.
Uyudu, dinlendi, kahve ihtiyacı da yok.
<laughs> Dur, dur. Gittik Amasya'ya, orada bir yemek yedik. Yemek yediğimiz yerde bir Türk kahvesi dedik bir içelim bari.
Heh.
Türk kahvesi söyledik.
Çok kötü yapmışlardı ama.
Yani ben uzun zamandır böyle kötü Türk kahvesi yani daha içmedim. Ya ben hemen her gün evde kendi kendime.
Kahvesini kötü yapmak da mümkün değildir ya.
Abi çok harbiden
Hani yani
Ya abi
bak ben evde hemen her gün
çok zor bir şey yani.
kahvesini çok koymuşlar herhalde ya.
yapıyorum. Hem bak kahveyi de çok koymak değil, o kahve bozuktu, çirkindi. Çok kahvesi bozuktu.
Bilmiyorum. Olabilir, o da olabilir.
Abi ben az koyuyorum, çok koyuyorum.
Bir de o kadar cix mekana gittik.
Yani böyle değişik değişik yani ateşi çok açıyorum, bazen acele oluyor, bazen hani kısık ateşte pişiriyorum böyle tam tatlı olsun diye. Ama ben yani böyle bir kötü Türk kahvesi daha ben yapmadım. Ne zamandır ya.
Ben de içmedim Osman.
<laughs> Bir şey diyeyim, ben de içmedim. Ondan sonra ama harbiden de yani yerde böyle çok şekil şukuldu yani. Ben dedim kardeşim,
Ya oğlum işte en güzel yer ya, manzaralı falan.
hatta dediğim şey şuydu bak yani Tete, oğlum bu Amasya biraz fazla mı lan bu <laughs> falan dedim böyle hani.
Aynen.
O kadar güzel bir mekan.
Allah Allah, merak ettim yer neresi.
O çok kötüydü ya.
Yani disco misko olmasa da gitmişsindir abi sen oraya ya.
Kahve çok kötüydü. <laughs>
Yamaç diye bir yer vardı. Oraları görmüşsündür.
Amasya'ya ben çok gittim. Amasya'ya çok gittim. Çok da geçerken de çok durdum.
O Ali Kaya falan var, bilirsin oraları.
Yani 5-6 defa gitmişimdir. Vallahi ezberden bilemem.
Muhtemelen yani eski kahveydi yani harbiden.
O benim düğünün olduğu yerin karşıki dağ.
Bayatlamış olabilir. Tamam, şimdi bildim.
<laughs>
<chuckles> Şimdi şey yapar dans ederken şeyi ha, sen ileriye doğru baktın ya. Tamam, okey. O yön tamam, orayı bildim.
<laughs> Aynen aynen orası abi.
Yani harbiden ya ben de çok daha yani o kadar cix bir mekandaki kahveye göre çok daha inanılmaz kahve yaparım. Ama yani ya bırak sen de ben dedin ki
Ya Osman da hiçbir şey beğenmiyor ki ya. Yemeği de beğenmiyor. Yemeği beğendim ama ben Osman. Sen kahveyi beğenmedin.
ben yemek yağlı mağlı bir şey sevmedim ya.
Kahve.
Düğün yemeğini mi yoksa?
Yok yok bir şey.
Yok lan ne düğünü.
<laughs> Ya muhabbet.
Düğün yemeğini beğenmediğini mi söylesene?
Muhammed
Hani o olsa bile delir mi hani yani o iş. <chuckles>
kardeşim Tevfik'in düğünü.
Ya düğün yemeği de pilav üstü kavurmaydı, fena değildi yani.
Oo.
Bir şey diyeyim mi? Orada yedim pilav çok daha tatlıydı yani. Çok daha çok hoşuma gitmişti.
Doğru.
Sıfır mavra.
Ya işte Mehmet abi bazı insanlara böyle şey yakışmıyor işte.
Ya.
Osman da öyle biri. İlla gidecek işte sağında yumurta falan yiyecek.
<laughs> Ne
Hayda.
<laughs>
alaka şimdi bu ya? <laughs>
Adama neydi lan? Yemeğin adını bile unuttum. Öyle bir yemek.
Ben de unuttum. Hiç bilmiyorum. Değişik bir şey getirdiler.
Brisket.
<laughs> Brisket değildi ya. Brisket miydi?
Brisket'ti. Dana brisket miydi öyle bir şey?
Stronghold falan değişik bir şeydi.
Yoksa yok o Stronghold
Stronghold
Dragunov mu?
değildi. Stroganoff değildi.
neydi ya?
Ben onu dedim de brisket daha iyi dedi adam.
Ya brisket miydi? Ya ben yağından rahatsız oldum ya. Tadı güzeldi zaten.
Doğru.
Çok yağlıydı ya. Yani sonuç olarak ben orada bir 40 saat uykusuz kaldım. TT'nin yüzünden bir tane de kahve de içemedik. Oradan oraya oradan oraya götürdü.
Doğru. İşte mola da vermedim.
Mola da yok yani. Sen buraya gelirsin diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Ama ben sözümü tuttum. Başka bir şey demiyorum. Sözümü tuttum. Kahve içirdim.
Ya giderken şu yolda içeriz dedin ya. Nasıl tuttun sözünü oğlum?
Tam giderken içtik işte. Sonuçta arabayla gidiyorduk yine.
Al işte. Kelime oyunları yaparak yani paçayı sıyırabileceğini <laughs> düşünüyor.
Ah be.
Yani şimdi ben bir söz verdim mi onu tutarım yani. 6 ayda bir hatırlatmana gerek yok.
<chuckles>
Allah'ım yarabbim ya. <clears throat> I am Almar 30. ayında hoş geldin.
KNT isteyen varsa benim yanımdaki kim? Osman. KNT istiyorsan o şeyde var, hangarda var.
Abi sen neler söylemek tabii ki de. <clears throat> Şuradan bir kit var burada.
Kar 98 vardı yanlış hatırlamıyorum.
Ya AK mi daha kötü, Scar mı daha kötü ya?
Benzin buldum. Sıkar daha kötü.
Sıkar daha kötü.
Aynen ya. AK en azından tek atıyor.
Bence de.
Tek atmıyor da iyi vuruyor.
Nasıl ya, HS attı mı tek atmıyor mu?
Yok tek atmıyor da iyi vuruyor abi.
Yok abi.
Yavaş ama.
İyi vuruyor. <laughs> Hiçbir taramalı tüfek tek atmaz.
M4.
Kafasında kask yoksa.
Kask yoksa işte tek atıyor diye biliyorum ben.
Kask yoksa kask yoksa tek atıyor da abi. Sen hiç kasksız gezen birini gördün mü?
Gördüm.
E adamla savaşınca kaskı düşüyor.
Genelde bizim takım geziyor da.
Heh. Heh. Aynen.
Burada uzatma var mıdır?
Suat'ın yayınlarını izle. <laughs> Kasksız kaç dakika geziyorsun?
Bir de yanından geçiyor, almıyor kaskı yani.
Ay ay aklıma geldi yine ya.
Var. Uzatma olanınız varsa alırım. M4 arkası alırım. O kadar, ben fullüm onun dışında. Bugün bir sıkıntı var.
Bende yok abi.
4x lazım gerek midir peki takıma?
Yok. Ay, şey holo veya red dot lazım ya. Bir şey yok.
Kompansatör lazım mı?
O zaman gidip şurayı tutsak mı
O lazım.
AR mi?
ya takım?
Hı hı.
Lazım.
Lazım tabii canım. O sorulur mu Muhammed?
Olur.
Olur mu böyle bir soru ya?
Alalım. Araç varsa biri toplasın. Ben şöyle bir yola bakmaya gidiyorum ama.
Ben bizde dolmuş var burada köfteci.
Araba yok burada ya.
TT orada iki kask var mı ya?
Vallahi bakıyorum Osman.
Osman ne zaman İskender yiyor? Eskişehir'de böyle güzel bir İskender yapan yer var mıdır biliyor musunuz? Bugün gidin de sırf yani şu İskender yemek için gideyim yiyeyim.
Biliyorum. Aradan çıksın.
Vallahi billahi ya.
Oha Dragunov buldum ya.
Yani İskender yapıyorlardır da iyi midir bilmiyorum.
Bay Sobe 3 aylık
Ya Bursa'da oturuyor ya.
<laughs>
Artistliğini yapacak illa.
abone olmuş. Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Hayır, buradakileri de beğenmedim ki ben.
Ha, Bursa'da zaten Kazıklı İskender var.
<laughs> Evet. Doğru.
Evet abi sana uzatılmış getirdim.
Oy.
2 level kask bulamadın şimdi de burada, yazıklar olsun.
Ben holo falan arıyorum.
Orada vardı sanki Osman ya.
<laughs> Güzel bu.
Onu da buldum. Kask burada var Osman 2. Tam olduğum yerde.
Sen neredesin?
Tam burada.
Hah, okeydir abi.
Tam işaretimde kask. SLR var.
Ne buldum varmış burada.
Mermi askısı var.
<clears throat>
Abi benzini bıraktım ya, hiç lazım değil.
Sıkıntı yok, gidelim ya direkt. <clears throat>
Olur. Oy, red dot buldum. Bir de şuradan biraz mermi atıp şu şeyi de aldım.
Afyon'a gel ısmarlayayım. Ya bir İskender için de Afyon'a gelemem ki.
Kardeşim ye donas yani. O uzatıyorsun İskender falan.
Takım aramızdan araba geçiyor.
Afyon nerede?
Burada araba var.
Kaç kilometre buraya?
Ege'de. Uzak Osman.
Araba geliyor. Size araba geliyor.
Gelsin.
Biz de sana geliyoruz Muhammed.
Yok bana gelmiş. Aa yok.
Aa yukarıda takım bak.
Nerede?
Adamlar yukarıda.
Şurada şurada.
Çarpma çarpma.
TT.
<laughs> Ya Çetin.
Şurada headshot attım.
Lan adamlara
Kardeşim nereye bakıyorsun ya?
İşaretime.
bakarken ya.
Oğlum adam geldi bizim burada.
Sıksanıza siz de adamları.
İşaretimde adama headshot attım ben. Bir level kaskı vardı. Gitti o.
Şu tepeye mi çıkalım, Muhammed'e mi gidelim?
Muhammed'e git
Yok yok
Muhammed'i alıp
Muhammed.
beni al gidelim.
gidelim bence de aynen. <coughs>
Gidelim çünkü takımın şeyinden şey değiliz, haberdar değiliz hiçbir şeyinden.
Afyon Eskişehir'e yakın mı?
Ama nereye gidiyoruz?
Alana doğru abi.
Alandayız
Alandaymışız
Bana bir yer
zaten.
zaten.
çizin.
Alandayız işte.
İkiye doğru gitmemiz lazım. Tam tersine gidiyoruz şu an.
Ha 2'ye doğru ya.
Aynen.
Takım şura mesela şu 2.
Ha ikiye doğru ya. Olur olur olur. Şu Allah aşkına şu arabaya bırak beni ya. Bu ne böyle ya? Tank mı ne bu?
Bir defa yanlışlıkla
Tank. Atlayabilirsin Muhammed.
<laughs> Afyon'a gitmiştim diye bir mesaj gördüm chatte. Acaba yanlışlıkla nasıl Afyon'a gidersin?
Ya İzmir'e giden herkes gidiyor Afyon'a ya.
İçinden geçiyorlar diye mi diyeyim? Espri miydi bu?
Ha, orada dinlenme tesisi var. Eskişehir'den sonra. Daha doğrusu
Komşuymuş oğlum Eskişehir Afyon.
şöyle Osman ama Ankara'dan Eskişehir yolu var. Afyon'a dönen bir yol var. Hani öyle bir farklılık var yani.
Kaç kilometre ya arası?
Takım bir dur dur. Burada birisi varsa öleceğiz.
Abi boş ver abi, ne olacak ya?
Arabayla.
45 kişi kalmış zaten.
Abi arabayı tete kullanıyor.
<laughs>
Haberiniz olsun.
Ya Mehmet abi boş mu diye kontrol edecektim ya.
Atladı ya.
Atladı burada ya.
Bakayım bakayım ben de boş mu bura?
Muhammed sen de atla.
Tete bak herkes atladı. Herkes atladı ben atlamıyorum.
Aracımız yok ya. Bir tane araçla geldik buraya. Çok sıkıntı.
Z'ye bastım.
<laughs> Niye tekin almadık? Helal takım.
<laughs> Çok iyi. Komp attım buraya. Atamadım. Tete sana lazım olur. Baksana.
Otobüsle 2 saat.
Oy keleşime.
İyi ya, azmış. Yakınmış. Şarjör var burada.
Mehmet abi burada The Boys var.
Bu
Acedeyim ya. Ace'yi fulladım.
Red Dot var.
Fulladım.
Çıktığım evde.
Seleraya var. Ya ben az önce şey kombosunu yapamadım ya.
Yanak dayanağı lazım olan var mı?
Var.
Yanaklarına lazım lazım lazım.
Mehmet abi ver o zaman, ben AR olarak kullanıyorum.
Uzatılmış.
Mehmet abi bana güvenmediği için.
Bende Dragunov var. Hayda.
<laughs> Hakkını kaybetti değil mi?
<laughs>
Neredesin Mehmet abi? Abi bu kapının açık kapının önüne attım abi burada.
At sen at at at. Ben gelirim ben gelirim.
Acı var orada.
Gece bende var.
Sıhhiye çantası.
Fırtına yaklaşıyor.
Fırtına yaklaşıyor.
Fırtına geliyor.
Oy, 6x isteyen var mı?
Ben istemiyorum.
Bende var zaten.
Ne?
Osman?
Yo yo abi.
İki tane var.
Aa beril varmış burada. Hiç söylemiyorsunuz ha.
Buradan ne atsak biz ya?
Alırım.
Şöyle yapalım.
Uzatma var. Beril var.
Uzatma mı var? Hemen geliyorum abi.
Aynen.
Uzatma burada da var ya Muhammed.
Tamam ona da geliyorum.
Tam burada.
İki tane lazım. Ben o Dragunov'u hiç sevemedim. Bu arada şehirden araba geliyor buraya doğru.
Harun hoş geldin.
Hayatımda.
Alev gizleyen falan filan bir şey var mı bunlarda?
Bak şu taraftan araba geliyor.
Abi var.
Olur. Ben de pompa almıştım.
Ya şu evin içinde var Mehmet abi.
Şu ev.
Aynen. Bak hemen önünde.
İki tane 6x.
Number 3.
Oy, tertemiz. Tamam o zaman
İçecek var burada.
alırım ya, bende 4 tane var.
Ben de bir ağrı kesici basayım. Ağrı kesici çok yakar.
Abi buraya iki tane daha attım dışarı hemen kapıdan çıkınca sağ taraf. Bu evde de var içecek.
Adamlar kayıp. Ha gördüm. Bu tam puanda girdiler.
Kar 80-90 var.
Benzin lazım bir de bizim arabaya.
İşaretledim adamların yerini.
Yani araba bakıp gelebiliriz aslında ama şey yok.
Tank gibi abi, ona güvensen ya.
Osman onu bunu boş ver.
Hayır, benzin yok.
Köfte piyaz yemeye Antalya'ya gel. Antalya çok uzak ya.
Yok artık. Kardeşim Balıkesir'de var köfte piyaz, çok güzel yapıyorlar.
Alanı çek.
Hem yakın Eskişehir'e.
Karnımı acıktı.
Şehrin içi boş bu arada. Böyle bir bilgi vereyim.
O ya. Şimdi 3'e gitmişler. Bizim de şu tarafa doğru bir gitsek aslında çok fena olur takım. Soldan erkenden çıkıp gitsek mi ya?
Nereye?
Olur.
Kaç numaraya?
Kuruza gidek Kuruza.
Şehre girmeyelim ya. Şehir için çok erken daha bence.
Şehrin içindekiler dışarı çıktı. Herhalde boştur diye tahmin ediyorum. Araba da buluruz orada.
Çok benzinimiz yok. Ona göre bir yer seçin gidelim.
Osi onu bunu boş ver.
Aa,
Bakü'ye şah pilavı yemeye gel.
Hayda.
O ne demek ki acaba?
mavi mi kırmızı mı?
Pilavdır kesin.
Ama mavi dolu abi. Maviye gitme.
Mavi dolu kırmızıya gideceğiz de abi nereden gideriz bilmiyorum. Şoförsün diye işine hiç de karışmak da istemiyorum.
Peki şu sarı. Sarı. Daha yakın. Az benzin yer. O dolu mu?
Sarı olur olur, sarı da olur aynen. Ama dolu mu bilmiyorum.
Sarı dolu olabilir. İki tane araba gördüm. Diğerini göremedim. Haberiniz olsun.
Şöyle tepesine çıkalım sarının.
Lan çıkış şeklimiz çok iyi.
Aa, burada Berkay'ı ezdiydim ben.
Anıya bak ya.
İyi mi burası?
İyi ya. Kimse gözükmüyor.
Kötü. <laughs>
Allah.
O var var, birileri var, birileri var, araba var.
Ya Allah. Araba adam var, adam var, adam var. Kaç kaç.
Lan.
Bir headshot yedim ben.
Muhammed'i kaybettik.
Minibüs olduğu için hiçbir şey olmaz.
Helal.
Tertemiz. Tankımız var.
Hiçbir şey olmadı bana. Çok iyiyim ben. Tamam.
Helal.
Abi Allah aşkına şehre sür ya. Tete.
Muhammed'i bırakacağız burada birazdan.
Tete şehre sürsene ya. Gözüm yağını yiyeyim senin.
Dur uzaktan dönmem lazım Muhammed.
Evet, zaten benzin bir tek şehre yeter şu anda, ben size
Evet aynen benzin.
Aynen.
diyeyim. <laughs> Aynen. Başka yere yetmez.
O zaman dal şuraya direkt ya.
Mantıklı.
Devrilme burada.
Küçük kısmını.
Helal. Al.
İnanılmaz. Çok güvende hissediyorum şu an.
Ya devrilme dedim sana ya.
Dur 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 dur.
Döner döner. Doğru yöne çevir. Direksiyon sadece.
Direksiyon terse çevirdiğin için.
Direksiyon çevirsen dönecekti.
Hayır abi, direksiyon bu tarafa çevrilir.
Terse terse.
Şaşırtmaz sesi.
Düştüğün yöne çevir.
Sis geldi.
Evet.
Kim attı lan onu?
<laughs> Şaşırtma sesi.
Herkes.
<clears throat>
Açılın.
Allah'ım lütfen buraya bakmasınlar. Yoksa dördümüz de vururlar.
Kızartılmış lavaş içinde nohutlu kuru yemişli falanlı filanlı pilav şah pilavı.
Sağdan araba geliyor takım.
Araba adam. Bakın.
Tarayın. Lootlanmış.
Girdik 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 girdik.
Kapıları açık.
Sessiz girdim.
Aynen.
Bir şey değil mi?
Lootlanmış buralar. Dikkat edin.
Yasak tekniği özlemişim.
Helal olsun.
Helikoptere geliyor. Muhammed'e doğru açıldım.
Helal.
Tamam.
Helikopterin ucunda iki kişi var.
Kızartılmış lavaş içinde nohutlu kuru yemişli falanlı filanlı pilav.
İki.
Şuradan araba geçiyor takım.
Nerede sıktı lan o?
Şurada takım var. Şurada bir takım var yeşilde.
Karşıdan sıkıyor ama nereden sıkıyor?
Gittiler.
Yukarıdan mı sıkıyorlar onlar?
Abo çok fena çekti alanı.
Solda da biri sıkıyor.
Ne yapacağız?
Lan!
Kilise, kilise, kilise.
Galiba gördüm.
Yukarı, yukarı.
Onu sağ tarafından sıkıyor biraz.
Sen oraya bakıyordun zaten.
Çok fena çekti alanı. Hmm.
Burada taze yelek var.
<clears throat>
Bana bir taze kask lazım.
27, 25. ayında hoş geldin. Teşekkürler. Teslax hoş geldin. 18. ayında. Uchiha Itachi 17. ayında. Suat abi Inscryption oynamıştı ama tam bitirmemişti. Oyunu bitirmenizi tavsiye ederim. Bayağı ters köşe oldum ben demiş. Teşekkürler. Ben oynar mıyım Inscryption bilmiyorum ya. Düşük ihtimal. Çok sağ ol. Speedman 5. ayında. Baysobe 4. ayında. Musti 34.
Araba? Araba.
Nereden gidiyor?
Mahvoldu.
Çok iyi.
Nereye düştüm ben?
Asistini alın.
Aldım.
Ah be, alacaktım, kaçırdım ya.
Tamam.
Güzel güzel, Mehmet abi almasın.
Asistini alın takım. Ya ben indiririm, siz alırsınız asistini.
Bir araba daha geliyor.
Nasıl lan?
Muhammed nereye gittin Muhammed?
Ben şey ya şey yapıyorum. Sağlıyorum. Güvenliği sağlıyorum buranın.
Takım burada.
Sağlıyorsun da araya adam girince.
Tam şehrin içi bomboş ya. Hiç kimse yok. Şehrin içinden yürüyerek gelin buraya. Ama dışarılara göstermeyin.
Abo, Muhammed gitmiş.
Kilise dolu kilise.
Tam kiliseye göstermeden gelin işte.
Şuradan kesiyor.
Başka nerede dolu? Bana bir bilgi verin.
Lootlamaya çalışırsanız dikkat edin. Şey, içeceği falan var ama sıkıyorlar. Ha, Muhammed'e doğru koşuyorum o zaman.
Ben nasıl gördüler? Geliyorum. <clears throat>
Orada kaptan kim?
Kilise.
Muhammed diye ben Muhammed'e koşuyordum ama bu oyun kaptan kim?
Kaptan
Ya herkes abi.
Oyun demokrasi var abi.
<laughs>
<laughs> Bu oyun öyle bir özelliği yok.
<laughs> Herkes.
Oy. Ah be, mermisi yok SKS'nin.
Şunları durup vurasım var. Sadece vuracak yeteneğim yok.
Var var abi, sen aklına koyduğun her işi başarırsın.
Her şeyi yaparız.
<clears throat> Lan hep de gövdemden vurmuş terbiyesiz.
Buradan karşıya geçiyorum.
Bu kilise bana göstermiyor ya.
Bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
Geliyor mu Osman sen?
Görünmüyor buradan. Aha.
Ne oldu?
Geliyormuş.
Alanı çekti takım.
Abi bu ne ya? Alanı hep şehirden çekti. Garaj falan yok muydu burada ya? Ben bir araba bakacağım da bakıyorum göremedim hiç.
Zırh falan yok mu ya?
İçecek isteyen var mı? Buraya içecek atıyorum ben. Bir sürü. 4 tane ara atıyorum.
Araba lazım.
Alırım abi, ben geliyorum.
Tam bu olduğum yere.
Araba lazım ya.
Araba yok.
Bunun araba yok ya.
İşaretledim. 4 tane ağrı.
Taze yelek var. Allah! Bu ne lan?
Allah.
Adamda bir tane daha var.
Üst katta mı? Hemen bitirdim.
Abi üst kata bomba
Bomba attı.
Bomba çek, bomba çek, Osman kaç.
bomba attı. Bomba attı, bomba attı. Bir tane daha attı, bir tane daha attı.
Ben de atarım.
Bekleyin abi, bekleyin.
Atlamış olabilir.
Abi adamlar dış tutuyor, şu an tutuyor adamını.
Kör oldum. Ben yanıyorum.
Yukarıya bomba atsanız da. Odaya değil ama.
Bomba attım ben.
Abi yanıyorum.
Odaya değil ama abi. Üst kata bomba atın ama odaya değil.
Tete.
Osman gittin benim molotofa mı düştün ya?
Kaldırdı.
Safe'im.
Sen bak abi, sen bak.
Gittim ben molotofa mı düştüm diyor
Uzaktan vurabilir sizi.
Abi odaya değil abi.
terbiyesiz. <laughs> Tete şimdi molotof atacağım, molotofuma düşme.
At at.
Geliyor. Ya beni yaktınız takım.
Kim attı o şeyi?
Takım.
Ya.
Molotof'u kim attı?
Nasıl abi?
Osman atmış.
Nasıl ya? <laughs>
Helal lan Osman.
İsyan isyan isyan. İsyan isyan isyanlarda.
Abi. Bura üst kat
Evet abi.
İsyan isyan
değilmiş ki. <laughs> Abi bak şimdi ben.
Sen de üst kat zannediyorsun değil mi orayı sen de?
<laughs> Aynen.
isyan.
Şurayı ben üst kat sandım. Bura merdivenmiş.
Ya ekranında böyle kocaman orada. <laughs> Yani benim iki konumun olması lazım.
Aynen aynen bak ben de buraya attım.
Hani
Osman yandı benim molotofa. Osman sana ödül olarak şunu veriyorum kardeşim.
aynı konuyu 30 saniye önce yaşamamış olsak.
Şuraya attım Osman senin ödülünü.
<laughs> Abi ama gerçekten şurayı bir dakika, ne attı sen oraya?
Yani bu şeyi içecekleri istiyorduysanız verirdim yani söylemeniz yeterdi ya.
Kardeşim <laughs> aldı.
Sıkıntı yoktu yani.
Abi harbiden ben şurayı üst kat sandım. Adamlar da üst kattaydı.
Ben de oradan attım molotof. Ben de oradan attım molotof.
Alan geldi, alan geldi.
Ben
Takım alan geldi.
<clears throat> Allah Allah.
10 saniyeniz var buradan çıkmak için.
Osman sıkıyorlar haberin olsun.
Gelsin abi alan, ne olacak ya.
Hemen soldan ağrı koş.
Yani dibinizde araba var. Adam da açıkta.
Tete o eve adam geldi.
Gelsin.
Bir dahaki evin Tete. Burada kalsana.
Aha buraya da geldi biri.
Böyle kal, böyle kal, böyle kal.
Z bastı şuradan geldi.
Öldürürdün onu.
Sıkamadım abi.
Tete pus.
Osman sen bak.
Ben kesiyorum Tete, sen pus. Bekle bekle, bir şey yapma,
Evet, Tete aynen.
Aha, onlar alan
hareket yapma.
Sen hemen savaşma.
dışında.
Osman arkadan bakacak bak öyle düşün. Eğer beklersen.
Hatta Tete bu taraf falan da belki gelebilirsin.
Aynen o kuşunu pusarsan hani orada pusarsan Osman'la savaşırlarken öldürürsün. Sen kendini gösterme bak. Arkasına pus o şeyin. Diğer tarafına. Heh.
Burayı mı diyorsun abi?
Aynen tertemiz.
Sağ taraftan geliyorlar, şuraya doğru sis attılar.
Sağdan gelirse Osman görür.
<clears throat>
Sağını direkt görüyor Osman.
Aynen.
Görüyor yani.
Sola da ben bakıyorum o zaman.
Aynen sen sola bak.
Aynen solda
Ama şurada tepeye çıksa gene sıkıntı olmaz ya.
çıkamazlar.
Ulan bende tam satmalık silah var yemin ediyorum.
Çıkamaz.
Aha.
Ağaç üst katta.
Üst kat.
Kırmızının üst katında gördü Osman.
Gördüm.
Buradan sonra nereye oynayacaksınız ama?
Rastgele sıkıyor gibi yap da baksın sana.
Şu evin içine girseymişiz keşke. Sis atıp şu evin içine kaçayım ben ya.
Gerek yok, bunları vurursunuz. Önünüzden geçecek Tete.
Kaçabiliyorsan kaç ama 10 saniyen var.
Çıkacak.
Gelmiş, gelmiş.
Ulan başka şey yok ya.
Bence yapma bunu.
Çatıda.
Çatıda la adam.
Dost dedi. Osman vurman lazım.
Sıkıntı yok. Sana bakamaz bakamaz bakamaz.
Tete gir bence tentenin altına vuracak seni yoksa.
Yok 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 yok. En solda.
Bidonun arkasında Tete.
Sol tarafında Tete binanın.
Ha?
Sol köşe. Üst kat.
Şu tarafı diyorsun değil mi abi? Şu tarafta.
Aynen şurada.
Ha. Biri de aşağıda.
Ben de kesiyorum. Soldan çıkıyor Tete.
Çıktı, soldan çıktı.
Çıktı. Çıktı soldan çıktı tabii.
Soldan. Tete solunda.
Bir kişi daha var orada.
Ulan. Tete.
Ya ben de vurdum ya. Bir de adama yanıltma sis atayım diye koşu yoluna sis attık boş yere ya.
O ne öyle oldu ya? Ne öyle oldu ya?
<laughs>
<chuckles> Osman koşmuş bile.
Yanıltmaz.
Kaç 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 Osman kaç.
<chuckles> Osman. Nereye oynayacaksın? Dışı arkandan vururlar seni burada. Aa solda adam
Aha adam sol
Yok hiçbir şey olmaz.
arkanda açıkta evin yanında.
köşe.
Sıkıntı yok.
Artık açıkta değil.
La vurun da alan ölmeyin bari.
<laughs> Tete sis atayım.
Alanı ölmezsin. Düşürdü bir kere seni o. Yani alanı ölsen de eksi yazmaz.
Osman ben sana doğru sürünüyorum.
Helal.
Ona doğru sürünürsen orada olduğunu anlarlar Osman'ın.
Şu evde.
Yok yok yok. Sürün sürün aynen.
Burada.
Aa
Tamam.
Aa şey
arkadaşı
Aa onun adamı
adamı yatıyor yerde
düşmüş.
da düş.
yatıyor. Adamı yerde yatıyor.
Arkadaşı düşmüş.
Kaldıracak şu an Tete'nin yanında.
Benim
Öldürürsün bak.
Ben oraya gidemem.
15 metre sol çaprazıma bomba at.
Yok ki sis var.
Çaprazıma bomba at. Koordinat veriyor bir de.
Ah be.
Şu tarafa doğru gitsem ne olur?
Osman o adamı kaldırıyorken aha loot yapıyor.
Bu tarafa doğru gitsem ne olur? Sen kime lootluyorsun lan?
<chuckles>
Yalnız headshot başladı mı?
Sola kaçtı.
Kardeşim ya sen içinde.
Kırmızı evin arkasında.
Kaçışı yoktu o adamın yani.
Kırmızı evin arkasına geçti. Ha, içinde. Kapattı kapıyı.
Oho!
Terbiyesiz ya. Ne yapıyorsun sen ya? Dede safe misin?
Git lootla onları. Git lootla onları.
<laughs> Loot'a gerek yok ki.
Zaten alan da
Ama lootlayalım.
7 kişi kalmış Osman. Bence satmayıp bir tane AR taramalı
Satmayıp mı? Yakışmıyor.
SLR güzel silah.
Ya az önce 2 kill almadım o.
Evet.
İki silahla da 2 kill almadım Osman ya. Öyle düşün. <chuckles>
Evet abi.
Helal Osman.
Şunu şöyle yapacağım. <laughs> Afiyet olsun kardeşim.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> O kadar mermiye gerek yok diye düşünüyorum. Bir tane sis alalım.
Hmm.
Tamam ya buradan win almazsa sattı.
Tertemiz win ya. Birini düşürdü.
Mehmet abi.
Bir şey değil mi? İmkanı var yani.
Taptup düşürdüğünü bitirdi.
2 kill bir asistim var Mehmet abi, ben daha ne yapayım?
Taptup'u öldürdüler.
<laughs>
Osman sana bir kötü haberim var.
Demek ki
Ne?
1v4.
4'e 1'si.
hayır. Hayır.
Nasıl lan?
Bak Taptup düşürdüğünü öldürdü. Taptup birini düşürdü ve öldürdü.
<laughs>
Onu öldürenin takım arkadaşı Taptup'u öldürdü. Demek ki en azından o takım 3 kişi en fazla.
Onu öldüreni öldürdü.
Buradan bir clutch gelmez.
Wow!
No!
Aha yukarıda.
Gördü mü?
Ya bu hiç bu oldu mu
Görmüş.
Kötü oldu.
ki bu şimdi bu?
Kötü oldu şu an. Görmemiş olabilir belki.
Yok abi imkansız.
İyi düşünelim.
Belki hayal gördüğünü zannediyordur şu an.
Görmemiş olayım. Yo yo bakıyor baksana.
Gördü. Evet.
AWP. AWP karşı
Gel lan.
Arkadaşları da gelecek.
Kar 90. Bir adam zıplayıp vurmaya deneyecek gibi.
Ben nereye gideyim ki şimdi bu ya?
Önüne el bombası at, üstüne koş Osman.
Sisin varsa bir sürü sis atacağım. Sissiz hiçbir şansın yok.
<laughs> İki kişi bakıyor Osman.
Doğru sis.
Allah'tan kaçırıyor adam ya.
Sıkıntı yok.
Alan çantam var. Alan çantam var.
Sıkıntı yok.
Bunlar iki kişiler gerçekten ya. Sanırım.
Ah
Au.
Yakındı yakındı.
be. Çok iyi. Bu son attığım mermi etkili.
Aa!
Görüyorlar.
Al. Ben mi oynuyorum karşıdaki ya? O kadar vuramıyor.
<laughs>
Oha. Düşürdüler.
Aa, onlar araçlıyorlar.
Aha yakalandı.
Koş sen.
Osman silahı bırak koş.
Koş koş koş. Süper oldu bu.
Sıkıntı yok.
Birini düşürdü.
Taş.
Bitti. 1 2 1.
Heh, 2'ye 1'sin tamam.
O arkadaşı düşük onun mu? Hayır.
Bakıyor.
No.
Ah be Osman.
Sakin.
Alandayım.
Geliyorlar.
O adamın rahatlığa bak ya.
Bomba atıyor.
Hiçbir şey olmaz.
Nate'liyor.
Bak arkadaki düz duruyor Osman.
Sıkıntı yok.
Güzel Nate.
Arkadakini düşürdüm.
Ay.
Çok yukarı attın Osman.
Nasıl lan?
Yakındı.
Yanlıyor.
O ayrıldı, sen onu gider öldür.
Bak cross desteği alıyor arkadaşından, pushluyor.
Ha, gittin öldürdün onu ya. Çok hata yaptı şu an.
Ay yakın.
Ha, bastın canı.
AR'ye bak ya.
Bastın canı.
Adamsın sen.
Gerçekten.
Bastın canı.
Can bastığını söyledi ona.
Diyor ki
Merhaba.
Bomba geliyor.
Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Çıktın oraya.
Önce kar 90.
şarjör şarjör şarjör.
Mermi.
Ah be, ah be.
Ay. Var ya headshot gitti ilki de ah.
Ay.
Helal.
Lan canına bakamıyor mu?
O kadar yakındı ki. Ölüm kamerasından izleyebilirim.
Raporluyorum ben bunları.
<laughs> Uf. Ah be.
Neyse.
Yalnız adam 2 saat vuramadı ya. O neydi öyle ya.
<laughs>
Çok zayıflardı ya.
Harbiden headshot da gitti.
ARN olaydı adam gibi.
<laughs>
Bir mermiye çat gitti.
Adam diyor ki bana bomba at diyor bak.
Ulan bir tane vursam. Ya da bir tane kör olsa. Ah be.
Oh be, bir tane vurmuşsun zaten Osman, ikinciyi vuramadım.
<laughs> Aynen.
Beril olsa.
Yamulmuş. Ama uzun zamandır yasak teknik oynamıyordum. O yüzden biraz elim soğuktu.